Ulan kayınoğlan. Ulan hava ısıcadı, yaz geldi, şu üstüne kucuğu hilen bir çıkar. Yoşanlamış, irengi atmış.
Bu taraf çarşamba, o taraf turşamba dedi. Öte yaka beri yaka diye sorarsan karıştırırsın dedi. Meğer bu kadar basitmiş.
Kim?
İsmi Asya.
Kimi? Ulan oğlum elin karısına kızına bak. Döverler oğlum seni bak.
Bir daha görüşür müyüz dedim. Manavgat küçük yer dedi. Elbet karşılaşırız. Ben de 9 aydır karşılaşmak umuduyla mahalle mahalle geziyorum. Aşağı Pazarcı, Aşağı Hisar. Kavaklı'da ona benzer birini gördüm. Seslendim. O değilmiş. Abileri beni 45 dakika kadar dövdü.
Bak gördün mü?
Elini tuttum. Eli sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Paşa gel bakalım, senin kardeşin savrıkı iyice. Evereceğiz mi, yümürdeceğiz mi, ne yapacaksak başımıza bir iş açacak kendine bak.
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Çamura saplansam yardıma gelir misin?
Nereye saplansan? Ne? Motorla mı? Gelirim. Ne oğlum ne soran sen iyi saatte olsunlara mı karıştın?
Olsun. Gülüşü yeter bize. Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Çek ulan elini. Deyus. Allah şimdi bak. Aşağı. Aşağı.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum. Al yazmalım. Elveda.
Gözlerime yaşlar dolar.